Selam arkadaşlar. Küçük bir araç daha göstermek istiyorum. Yani dediğimiz gibi piyasa ile konuşurken ekstra bir kelime. İndikatör kullanmıyorum ama bazen durumlarda, bazen paritelerde VWAP kullanabilirim. Şimdi VWAP bulabilmek için indikatör kısmına gideceğiz. Ve burada, zaten burada Volume Weighted Average Price klikliyorsunuz. Bir kere beraber yapalım. Sonra ayara geçiyorsunuz. Ben sadece ortadaki band kullanıyorum ve onu genel olarak beyaz yapıyorum. Yani benim setup'ım bu. Ama zaten bir tanesi duruyordu. Şimdi VWAP ne demek? Volume Weighted Average Price. Türkçesi hacim ağırlıklı ortalama fiyattır. VWAP kurumsal traderları, yatırım fonları kullandığı bir araçtır. Onlar genel olarak VWAP seviyesine göre giriş yaparlar. Eğer ki fiyat VWAP üstünde ise piyasa yükseliş trendinde kabul edilir. Altındaysa düşen trendinde kabul edilir. VWAP aynı anda dinamik destek ve direnç görevi görür. Arkadaşlar, dediğim gibi ben VWAP ekstra bir kelime olarak kullanıyorum. Mesela bu oda zaten diyelim ki gösterdik ya Fibonacci. Tekrar bir çizelim bu oda. Hop. Ve ters doğduğu için hatırlıyor musunuz? Bunları çıkartalım. Normale döndürüyorsun. Revizyon oldu, güzel. Bu oda tam bizim süper girişimiz olurdu. Bu oda bir short'a düşünüyorum. Bakıyorum VWAP altında düştü. Ekstra onay. Yani trade alırken, işlem alırken hiçbir zaman tek bir şey üzerine almam. Birkaç tane onay aynı yönde gidecek. Öyle işlem alırım. Eğer ki longa düşünürsem o zaman VWAP üzerine olursa ekstra onay olur. Bunu diyebiliriz arkadaşlar VWAP üzerine. Yani arkadaşlar kısaca burada yazıyorum. Trend belirleme için kullanabiliriz. Giriş noktası belirtmek için kullanabiliriz. Kurumsal işlemleri takip etmek için kullanabiliriz veya ekstra onay olarak kullanabiliriz.